Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Borsa İstanbul'da ucuz kalmış enerji şirketini değerlendirip yorumlayacağız. Bana soracak olursanız şu anki fiyatı, bakın şu anki fiyatı iki bin yirmi iki yılındaki fiyatıyla neredeyse aynı, hatta daha da altında. Gerçekten yükselmesine rağmen şu anki fiyatlanması geçen senenin fiyatlarıyla aynı. Biliyorsunuz ki enerji şirketlerinin şu anki fiyatıyla geçen seneki fiyatı arasındaki dağlar kadar farkı biliyorsunuz. Bu enerji şirketi hem karlılıklarını arttırıyor, hem geleceğe yatırım anlamında inanılmaz bir şirket, hem de şu an için yüzde yetmişi Doğan Holding'in elinde bulunuyor. Hem Doğan Holding arkasında bulunduğu için, hem sürekli temettü dağıttığı için, hem karlılıklarını büyüttü ve hem de geleceğe yatırım anlamında olduğu için bu enerji şirketi şu an potansiyel olarak gerçekten ileriki dönemlerde inanılmaz bir karlılık sağlayabilecek bir şirket olarak görülüyor benim için. Bu şirket bence herkesin de zaten aklına ilk gelen şirketlerden biri olacaktır. Galata Wind hissesi olacak. Bugün sizlerle beraber hem teknik anlamda hem de temel anlamda değerlendirip yorumlayacağız Galata Wind hissesini. Bakalım bize ileriki dönemlerde ne kadar bir karlılık sağlayabilecek, ne kadar bir karlılık sağlama potansiyeli var. Bunların hepsini değerlendirip yorumlayacağız. Siz de elinizde Galata Wind hissesi bulunduruyorsanız ya da kaç T L'lerden tutuyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Onun dışında sizin de Galata Wind hakkında fikirleriniz varsa yine aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa yine aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız ve videolarımın devamlılığını istiyorsanız da aşağı bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. İsterseniz gelin bu mükemmel enerji hissesini sizlerle beraber değerlendirip yorumlayalım. İlk olarak şöyle bir bilgilendirme yapacak olursak Galata Wind Enerji biliyorsunuz ki on beş on altı Nisan iki bin yirmi bir yılında beş nokta altı T L'lerden halka arz oldu ve halka arzdaki fiili dolaşım payı şu an için yüzde otuz olarak görünüyor. Yıldız Pazar'da işlem görüyor ve halka arz olduğu günden itibaren de gerçekten yatırımcılarına çok güzel bir karlılık sağladı ve şu andaki fiyatı da yirmi altı T L'lerde işlem görüyor. Özet raporları kısmına bakacak olursak özet raporlarında gördüğünüz gibi geçen seneye nazaran net dönem karında herhangi bir artış görmüyoruz. Ancak satışlarında ve esas faaliyet karında yüzde yirmiye yakın bir artış görüyoruz. Dönem varlıklarında ve öz kaynaklarındaki artış da aynı şekilde gözümüze çarpıyor. Çeyreklik satışlarının geçen seneye nazaran hatta sürekli artan, artan bir ivmeyle artması da bu şirketin hala kar edebileceğini ve çeyreklik FAVÖK'ünün de bu şekilde artmasıyla beraber de şirketin kar ettiğini bizlere gösteriyor. Bakın buradan da bakacak olursanız da aslında iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç karşılaştırması yapacak olursak bile çeyreklik net karının burada arttığını görüyoruz grafik bazında. Şirket belirli bir dönemde satış gelirlerinde ve net karında bir düşüş yaşadı. Bu yüzden de belirli noktalarda fiyatlanmaların ucuz kaldığını düşünüyorum. Ancak tekrardan toparlamasıyla beraber de şirket yeniden gözümüzün önüne gelmeye başladı gibi görünüyor. Şöyle şirket bilgilerine bakacak olursak Galata Wind sahip olduğu rüzgar ve enerji santralleri ile elektrik üretimi gerçekleştirmektedir. Biliyorsunuz ki hem gelecek anlamında olsun hem de ileriki dönemlerde rüzgar ve güneş enerjisi panelleri ve santralleri gerçekten geleceğin yatırımı olacaklar.
ve bunları değerlendiren insanlar da bence ileriki dönemlerde çok büyük karlar elde etmiş olacaklar. Şu anda da gördüğünüz gibi Doğan Şirketler grubunun yüzde yetmişlik bir payı olduğunu görüyoruz ve yüzde otuzluk payının da halka arz olduğunu görebilirsiniz. Onun dışında sermaye arttırım ve temettülerine bakacak olursak herhangi bir sermaye arttırımı göremiyoruz. Ancak şirket iki bin yirmi bir yılından halka arz olmasına rağmen gördüğünüz gibi her sene yüzde üçe yakınlık bir temettü verimiyle beraber her yıl aynı tarihte aynı ayda yani Mayıs ayında güzel bir temettü dağıtımı yapmış ve yapmaya da devam edecek gibi görünüyor. Bu şekilde temettü dağıtmasıyla beraber de hem özet raporlarının düzelmesiyle beraber bu şirketin ileriki dönemlerde özellikle iki bin yirmi üçün Mayıs ayına kadar çok güzel bir fiyatlanmalar, hatta belki de Mayıs ayından sonra bile güzel fiyatlanmalar bekleyebiliriz. Üçüncü çeyrek bilançolarına bakacak olursak gördüğünüz gibi satış gelirlerini geçen döneme nazaran yüzde seksen arttırdıklarını görüyoruz. Bakın o bahsettiğim gibi iki bin yirmi iki yılında bir milyon T L'lik bir satışları varken bir milyar T L'lik iki bin yirmi üç yılında üç yüz otuz yedi milyon T L'ye düşüyor ve büyük bir şekilde negatif bir gelir tablosu görüyoruz. Ancak tekrardan şu an için toparladığını ve tekrardan bir milyar T L'nin üstünde bir satış gelirine ulaştığını görüyoruz. Aynı şekilde brüt karında geçen döneme nazaran bile iki katına çıkardığını görebilirsiniz. Tekrardan toparlamış gibi görünüyor. Faaliyet karı da aynı şekilde bir milyar T L'nin üstüne çıkmış gibi ve geçen döneme nazaran bile iki katına çıkarmış. Ondan önceki dönem bile yüzde yüz on sekizlik bir artışla tekrardan hızlı bir şekilde toparlamış bir şirket gibi görünüyor. Umarım ileriki dönemlerde tekrardan karlılığını arttırır ve karlılığını arttırmasıyla beraber yatırımların da artması bu şirketin çok güzel bir fiyatlanmalara geleceğini bizlere gösterecektir. Rakip analizine bakacak olursak şöyle bir fiyat kazanç oranına da göz atalım. Enerji üretimi ve dağıtımında gördüğünüz gibi ağırlıklı ortalama şu an için on dört nokta olarak on dört nokta on üç olarak görünüyor. Piyasa defter değeri ise iki olarak görünüyor ve burada gerçekten de çok büyük şirketler var. Enerjisa mesela fiyat kazanç oranı iki olduğu için bunun ağırlıklı ortalamasını çok önemli ölçüde düşürüyor. Ama Galata Wind yine de aynı şekilde şu an piyasanın ortalamasında olarak on dört F K oranıyla gerçekten güzel bir fiyat kazanç oranında, aynı şekilde piyasa defter değeri ve FAVÖK oranında şu an için piyasanın ortalamasında olması da bu şirketin hala kar edilebilir potansiyelde olduğunu bizlere gösteriyor açıkçası. İsterseniz gelin fiyat kazanç oranı ve özet raporlarından sonra sizlerle beraber bir de teknik analizini değerlendirip yorumlayalım. Videonun baş kısmında da bahsettiğimiz gibi bakın şu anki fiyatı gördüğünüz gibi yirmi altı nokta on T L'lerden işlem gören Galata Wind bakın iki bin yirmi iki yılının Kasım ayında da yirmi sekiz T L'lerden işlem görüyormuş ve şu anda da işlem gördüğü fiyat aralığı geçen seneki fiyat aralığından bile düşük. Yani o kadar yükselen bir Borsa İstanbul vardı. sekiz yüzden sekiz binlere giden dört pardon dört binden sekiz bine giden bir Borsa İstanbul vardı. Galata Wind de aynı şekilde gerçekten on iki T L'lerden tekrardan otuz sekiz T L'lere kadar çıktı. Ama şu an işlem gördüğü fiyat geçen seneki fiyatından nazaran hala düşük kalmış gibi görünüyor ve Bu şirketin bu şekilde olması da bence hala ucuz kaldığını bizlere gösteriyor. Şimdi sizlerle beraber şöyle bir destek noktası çizecek olursak, bu arada hemen şu destek noktasını çizdikten sonra size yine Fibonacci'nin nasıl mükemmel ve şiir gibi çalıştığını göstermek istiyorum. Sadece Fibonacci ile bile işlem yapabileceğinizi kaç videodur gösteriyorum. Bakın tepe noktasından iki bin yirmi iki yılından günlük bazda aldığım bir Fibonacci çizgisini en alt noktaya alıyorum ve satış noktasını nokta atışı yapan bir Fibonacci çizgisi görüyorsunuz. Yani şunun nokta şeklinde çalıştığını görebilirsiniz. Aynı şekilde düşüp de teyit aldığı noktanın yine aynı şekilde bir destek noktası olduğunu, yedi yüz seksen altı bandına gelen bir Fibonacci noktası olduğunu görebilirsiniz. Şu anda da bunun en önemli destek noktası olarak bence tam olarak bu nokta. yirmi beş nokta elli bantları Galata Wind için çok önemli bir destek noktası. Zaten onun da altında gördüğünüz gibi parçalı bir şekilde düşüş gerçekleştirmiş ama buralarda defalarca likidasyon bölgesi oluşturmuş ve gördüğünüz gibi iki bin yirmi iki yılından itibaren sayarsak bakın defalarca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci kere şu an değme noktasına gelmiş ve gerçekten de bu noktanın çok önemli bir destek noktası olduğunu bizlere defalarca hatırlatmış. Ben Galata Wind'in bu destek noktasının altında bir gün kapanışı ya da işlem yapacağımızı düşünmüyorum açıkçası. Ha olur da kötü olaylar olursa tabii ki olur. Teknik analizler her zaman tutmaz. Onun da altında bizim şurada yirmi iki seksen hareketli ortalamaya da denk gelen bir destek noktamız mevcut. Onları da size şöyle çizeyim. Hem hareketli ortalama iki yüz otuz üçe denk gelecek şekilde hem de Fibonacci bandına denk gelecek şekilde bir destek noktamız da altında mevcut. Ama burası bizim için bir baron bölgesi olmuş gibi duruyor. Destek noktasından sonra ileriki dönemlerde nasıl bir karlılık nasıl ve nasıl bir fiyat performans izleyeceğimize bakacak olursak yukarıda ilk olarak direnç bölgemiz şurası kesinlikle bizim için bir direnç bölgesi oluşturacak. Bakın aynı şekilde burada da defalarca bir satış yemişiz ve burada da bir önceki iki bin yirmi iki yılında bir direnç bölgesi oluşturduğumuz nokta olarak yirmi sekiz nokta dokuz bantları bizim için önemli bir direnç bölgesi. Sırasıyla senaryolardan bahsedecek olursak bakın eğer ki bu noktadan bir tepki alıp yukarıda bir satış yiyebiliriz ilk olarak. Aşağıda tekrardan bir dönüş yapabiliriz. Buralar gayet normaldir. Eğer olur da bunun üstünde bir gün kapanışı yaparsak, yani otuz bantlarında bir gün kapanışı yaparsak Galata Wind için hem düşüş trendi bitmiş olacak hem de piyasa anlamında tekrardan hacimlenecek ve dönüş trendini bize aldığını teyit etmiş olacak. Buradan döndükten sonra artık gideceğimiz tek nokta bakın otuz üç bandı. otuz üç bandının üstünde bir gün kapanışıyla beraber de gideceğimiz nokta sırasıyla zirve noktamız olacaktır. Zaten burayı da çizmeme gerek yok. Siz zaten görüyorsunuz artık destek ve direnç noktalarını. Burası da defalarca satış yediğimiz bir direnç bölgesi. Ben tamamen Fibonacci ve onun da üstünde likidasyon bölgeleriyle çalışıyorum ve bunun defalarca testini, teyit Yaptım ve her seferinde de çalıştığını gördüm. Tabii ki önemli anlarda, kriz anlarında bu şekilde bir çalışma olmayabilir. Ancak sizin de gördüğünüz gibi defalarca kaç videodur gösteriyorum. Fibonacci bantları ve likidasyon bölgeleri çok önemli bir alım satım bölgeleri olarak bizlere kendilerini kanıtlamış gibi görünüyorlar. Günlük bazda hem destek hem de direnç noktalarımızı gösterdik gibi görünüyor. Bir de dört saatlik bantta bakacak olursak dört saatlik bantta da aynı şekilde şu an için şöyle bir paralel kanalda olduğumuzu görebiliriz aslında. Yine düşen bir paralel kanal ve bu paralel kanalında şu an için içerisinde ilerlemekteyiz. Tabii ki çok fazla bir teyit noktası görünmüyor ve sadece burada bir, iki, üç noktada bir teyidimiz var. Burada da iki noktada bir teyit noktamız var. Çok olumlu bir çizim gibi değil ama şöyle bir bakacak olursak mikro olarak direnç bölgelerimiz bizim sırasıyla hareketli ortalama beş ve sekiz olacaktır. Hareketli ortalama beş ve sekiz yani yirmi altı nokta yetmiş bandının üstünde kapattığımız saatlik bazda olumlu bir hacimlenme olacaktır ve onun üstünde artık kapanış yapmamız gereken şey dört saatlik bantta da olsa şurada göreceğiniz hareketli ortalama iki yüz ve ellinin kesiştiği noktalar olacaktır. Zaten bu kesiştiği noktanın üstüne kendini atmasıyla beraber üst bandı deneyecektir. Bakın sizlere de göstereyim. Hareketli ortalama iki yüzü kesmesiyle beraber üst bandı denemiş. Hareketli ortalama iki yüzü kesmesiyle beraber üst bandı denemiş. Gün bak dört saatlik kesim yapamamış üstünde. İyice bakın. dört saatlik bir kapanış yapamamış. Yaptığı gibi hemen üst bandı denemiş. Tekrardan iki yüz otuz üç saatlik hareketli ortalamanın üstünde bir gün kapanışı yapar yapmaz tekrardan direnci denemiş. Yani hem hareketli ortalama iki yüz otuz üçün üstünde bir gün kapanışı, pardon dört saatlik bir saatlik kapanış yapmamız gerekiyor. Saatlik kapanışla beraber de zaten gideceğimiz noktanın şurada bizim direnç bölgemiz olduğunu hepiniz göreceksiniz arkadaşlar. Altta da aynı şekilde yine destek noktamız bizim yirmi beş noktaları ve onun da altında yirmi dört, yirmi beş, yirmi dört bantları olacaktır. Bakalım ileriki süreçlerde Galata Wind hissesi bize ne kadar karlılık sağlayacak. Hem güzel bir enerji şirketi hem geleceğe yatırım yapılabilecek bir şirket potansiyeli olarak değerlendiriyorum ben. Hem temettü verimliliği olsun hem de şu an için tekrardan özet raporları ve bilançolarıyla toparlaması olsun. Şirket ileriki dönemlerde tekrardan kendi adından çok çok söz ettirecek bir şirket gibi duruyor. Geleceğe yatırım anlamında bence değerlendirilmesi ve kesinlikle şöyle bir göz ucuyla da olsa bakılması gereken bir şirket olarak düşünüyorum ben. Tabii ki bu fikirler tamamen bana ait olmakla birlikte hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bunları da kendi riskiniz ve kendi değerlendirmeniz açısından lütfen kendi kararlarınızı da alınız. Siz de elinizde Galata Wind enerji hissesi bulunduruyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz kaç T L'lerden tuttuğunuzu ya da kaç T L kar ettiğinizi yazabilirsiniz. Sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa yine aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız ve videolarımın devamlılığını istiyorsanız bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı da unutmazsınız. Çok sevinirim. Bunlar benim için çok etkili şeyler. Gerçekten emek veriyorum ve emeğimin karşılığını verdiğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.